Joker isimli bir casus yazılım pek çok sosyal medya kullanıcısına gönderilen linkle kişisel verilerini ele geçiriyorlar. Üstelik kişiler bunun farkına bile varamıyor, varmıyor. Joker saldırılarında ana hedefse kişilerin banka hesapları.
bin altı yüze yakın e, günlük saldırıya maruz kalınıyor.
Sosyal medya hesaplarından gelen linklere dikkat. Zira bu linkler hayatınızı kabusa çevirebilir.
Bir arkadaşımızın bir link gönderdiğinde şunu kazandınız, şöyle bir şey oldu denildiğinde asla katiyen inanmayın. Bunu teyidini alın.
Sosyal medya dolandırıcılarının yeni yöntemi Joker virüsü. Bu casus yazılım aracılığıyla kişilerin kişisel bilgileri ele geçiriliyor.
Para isteniliyor. Bankaları e, hesaplarımıza girip istediği gibi o bankalardan bütün boşaltıyorlar ve sadece ondan kalmıyorlar. Diğer bütün tanıdık aile üzvlerimizi ve bizim bütün tanıdıklarımızın hesaplarını bu şekilde girerek e, hırsızlar bunların alabiliyorlar.
Kişi bu linke tıkladığında casus yazılım telefondaki tüm bilgilere erişebiliyor. Üstelik bu yazılım sessiz ve habersiz çalışıyor. Pek çok kişi dolandırıldığını banka hesapları boşaldığında fark ediyor. Uzmanlarsa uyarıyor.
Kimse sizin verilerinizi istediği gibi hareket edemez. Bunu fark etmeniz gerekiyor ve böyle bir şey yaşandığı zaman, gördüğünüz zaman bunu teyidini alın ve lütfen şikayette bulunun. Aksi takdirde sizin hesaplarınız, hem banka hesaplarınız hem sizin kişisel verileriniz, fotoğraflarınız, bilgileriniz, dosyalarınız başkasının eline geçecek.